TÜRKİYE'NİN ilk yerli ve milli aracı olan TOGG, ülke genelinde birçok vatandaş tarafından büyük ilgiyle karşılaşıyor. TOGG'a binerek incelemelerde bulunan CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol değerlendirmelerde bulundu. Aracın son derece konforlu ve lüks olduğunu söyleyen Milletvekili Gürsel Erol, doğru ve başarılı bir iş olduğunu, doğru ve başarılı olan bir işi de takdir etmek gerektiğini ifade etti. Erol, "Arabayı da inceledim. Son derece konforlu ve lüks. Belki yurt dışından gelen birçok aracın standartlarından daha yüksek özelliklere sahip. Türkiye'de kendine öz kaynaklarımız her ne kadar birçok parçası montaj da olsa bu olabilir ve doğaldır. Dünyanın birçok yerinde araçların hiçbiri %100'ü kendi ürettikleri parçalarla yapılmıyor. Dünyanın her tarafından parçalar üretilerek toplandı. Otomobil sektörünün bir sistem ve düzeni var. Bu anlamda Türkiye'de TOGG markasının yaratılması, üretilmesi, yaygınlaştırılması ve yurttaşlarımızın hizmetine sunulması başarılı bir çalışmadır. Bu anlamda kutluyorum” dedi.